Evet arkadaşlar, hepiniz Gezgin Günlüklerine hoş geldiniz. Bu haftaki durağımızda da aslında Amasra'dayız. Amasra vlogumu izlemiştiniz ama burası Amasra'nın gizli kalmış cennetlerinden bir tanesi. Kuşyaka anıtına geldik. Sizlerle beraber burayı keşfedeceğim. Ben de ilk defa duydum. Hani Amasra'ya 2-3 defa gelmiştim fakat burayı ilk defa duydum. Dedim bari buradayken gideyim orayı sizlerle beraber keşfedelim. Sizlere paylaşayım istedim. Zaten arkamdaki şu manzara müthiş. Hatta kamerayı kapatmadan hemen gösteriyorum. Şu manzarayı buradan görmek için bile kesinlikle gelebilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Anıtta doğru gidelim. O zaman haydi görüşürüz, vlog başlasın. Şimdi arkadaşlar Kuşyakası yol anıtına buradan giriyorsunuz ki zaten etraf şöyle döndüğüm zaman bol ağaçların bulunduğu, bol oksijenin bulunduğu bir yer aslında. Arkadaşlar bu anıt hakkında sizlere kısa bir bilgi verecek olursam burası milattan sonra 41-57 tarihleri arasında Roma İmparatorluğu'nda yapılmış bir anıttır. Zaten buranın özelliği de duvarlara kazınan insan figürleri, hayvan figürleri bulunuyormuş. Zaten oraları da sizlerle beraber keşfedeceğim. Anıt bu şekilde. O zaman biraz fazla konuştum ama <laughs> vlogumuz başlasın. Buraya geldiğinizde ilk olarak buraya <laughs> gelin ve burayı gezin. Çünkü neden diyeceksiniz? <laughs> Merdivenler çok dik ve insanı gerçekten aşırı derecede çok yoruyor. Onun için bence buraya Amasra'ya geldiğinizde direkt olarak buraya gelin ki nefes nefese kaldım ama arkadaşlar bu merdivenleri çıkarken de şu manzarayı izleyerek çıkıyorsunuz ya.
Bence en güzel şey bu. Sırf buraya bu manzarayı izlemek için bile gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar, eğer benim ve benim <laughs> arkadaşlarım gibi fotoğraf çekinmeyi seviyorsanız burada inanılmaz güzel fotoğraflar da çekinebilirsiniz. Ki zaten söylemiş olduğum gibi gerçekten oksijeni bol. Şu an hani tabii bu vücudumuz, bedenimiz şehirde yaşadığımız için oksijene bağışıklı <laughs> olmadığı için ister istemez bir baş ağrısı yapıyor ama bu tamamıyla oksijenden ötürü.
Nerede?
Ki şu an sizlere o demiştim ya videonun başında duvarlara oyulmuş işlemeler. Şimdi bu bir tanesi kartal figürünü göstereceğim hemen sizlere. Evet arkadaşlar, şu an kartal figürünün önündeyiz. Şöyle zoomlayayım sizlere. Arkadaşlar daha da gezerken şurada yazılar yazıyor. Tabii bu kadar zoomlayabildim ama. Hatta şuraya da bakın. Gerçekten ben buraya bayıldım. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar daha da aslında burası tepeye çıkıyor fakat burası tel örgülerle kapatılmış. Buradan sonrasında geçiş yok. Fakat tabii birazcık ağaçlıklar var ama etraf bu şekilde görünmekte. Sırf bu gerçekten yeşilliğin, ağaçlığın, bu doğanın içinde ben çok keyif aldım. Bence gelip gezebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle. Çekemiyorum çünkü kamerasını nasıl oynatmam.
Evet arkadaşlar. Aslında o tel örgünün <laughs> ilerisinde daha doğrusu oradaki duvarlarda da insan figürlerinin olduğu söylenmekte ki var. Fakat tel örgüyle kapattıkları için sanırım risk oluşturduğu için kapatmışlar. Çok emin değilim ama oraya daha fazla gidemedik ama yani tel örgüye kadar ki yer bile gerçekten muazzam. Hani sürekli aynı şeyi söyleyeceğim ama bence buraya çıkın, kesinlikle gelin. Ki Ankara'da yaşıyorsanız ya da Amasra'da yaşıyorsanız ya da Amasra'ya gelecekseniz zaten Amasra'ya hemen hemen kaç dakikaydı? 14-15 dakika değil mi? Çok uzun bir yer değil. Direkt olarak buraya gelip uğrayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu an bu kartal figürünün oradayız. Fakat buradan giderken hemen çok özür dilerim.
Şurada görmüş olduğunuz gibi kertenkeleler var. Sanırım şu altta yuvaları var ama burada inanılmaz çok kertenkele kaynıyor. Hani böcek fobiniz varsa ya da böceklerden gerçekten ciddi anlamda korkuyorsanız burada biraz irkebilirsiniz ama tabii üstümüze gelmiyor.
Ama üstümüze gelmiyor ama duvarda geziyor.
Sadece duvarlarda ya da işte toprakta geziyor. Bizi görünce, yani insanları <laughs> görünce, Eda biz demeyelim, biz çünkü öcü değiliz. <laughs> İnsanlardan korktukları için sanırım yaklaşmıyorlar, kaçıyorlar. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Biz Amasra'dan Ankara'ya dönerken aslında buraya uğradım. Konumlardan baktım. Zaten çok bilindik bir yer değil. İnşallah bilindik bir yer olur ve herkes gelir burayı görme şansına erişir. Şimdi Amasra'da da oradayken de denize girdik biz. Hemen hemen 1-2 saat falan girdik. Şu an Eylül ayındayız ama deniz şu an bile sıcak. Hani öğlen saat 3.30-4'ten sonra tabii deniz soğuyor ama onun haricinde gelirseniz şu an zaten şu an işte son 1-2 hafta son demleri, zaten sezon kapanacak. Gelirseniz denize rahatlıkla girebilirsiniz. Çünkü deniz oldukça sıcak. Evet arkadaşlar, kuş şakası anıtı bu şekildeydi. Şimdi Eda ve Aylin'e görüşlerini soracağım. Kamerayı kapatmadan. Eda, tamam, şu an Aylin'e veriyorum mikrofonu.
Neden?
Nasıl bulduğunu söyle.
Çok güzeldi. Tam bir doğa harikası gerçekten. Görülmesi gereken bir yer ve mahvedilmemesi gereken bir yer. Lütfen çöplerimizi atmayalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, Aylin'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Eda'ya soruyoruz hemen. Kamerayı çevirdim. Mikrofonu da veriyorum. Eda, deneyimlerini anlatır mısın? <laughs>
Ya tüylü şey düştü. Gerçekten çok güzel, doğası çok güzel, yemyeşil. Yani kesinlikle herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Ben bayıldım.
Peki, teşekkür ediyoruz Eda'ya da. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar sizlerden şunu isteyeceğim. Bu videonun altına nereye gitmemi istiyorsanız ya da nereyi çekmemi istiyorsanız da bunu yorumlarda belirtirseniz hem birazcık da bana yardım etmiş olursunuz. Hem de ben de gidip yeni yerleri keşfetmiş olurum. O zaman haftaya tekrardan farklı bir yerde, farklı bir bölgede, farklı bir konumda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.